Barış Yarkadaş, jandarma ve polisten taksiye red. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, göreve geldiği günden bu yana kent halkının daha kaliteli, modern ve kolay ulaşılır bir taksi sistemine kavuşması için mücadele ediyor. Ancak ne yazık ki İmamoğlu'nu topal ördek yapmaya kararlı olan AKP iktidarı, elinde tuttuğu bürokrasi gücünü de pervasızca kullanıyor ve bu hizmeti engelliyor. Yine aynı tavır. Sizin de takip ettiğiniz üzere İBB'nin 500'ü engelli bireylerin erişimine sunulmak üzere önerdiği 5000 yeni taksi projesi UKOME adı verilen kurul tarafından 13. kez reddedildi. Canlı yayınlanan Ulaştırma Koordinasyon Merkezi toplantıları da bu kurulun yapısı da zaten ayrı bir alem. Eyüp Aksu'dan ilginç öneri. Bu toplantıların en renkli siması olan İstanbul Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu, dünkü oturumda da yine saç baş yoldurtacak açıklamalar yaptı. Eyüp Aksu, takside hak ettiğimiz ücretlendirme yapılırsa taksi yolcusunda azalma olur. Böylece taksi ihtiyacı varmış gibi hissedilmez dedi. Eyüp Aksu'nun neresinden tutsanız elinizde kalacak olan bu açıklamasını şimdilik bir kenara bırakıyor, bugün başka bir konuya dikkat çekmek istiyorum. İBB'ye tırpan. AKP ve MHP iktidarı CHP'li Ekrem İmamoğlu'nu iş yapamaz hale getirebilmek için seçimlerden hemen sonra UKOME'nin sayısal yapısını değiştirdi ve İBB'nin karar alıp uygulayabilme olanağını ortadan kaldırdı. AKP iktidarı UKOME'nin yapısını değiştirerek kamu kurumlarını temsil eden kişilerin sayısını 10'dan 14'e çıkardı. İBB'nin temsil yetkisini ise 11'de tuttu. Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu'nu temsil eden kişi sayısı da değişmedi ve bir kişiyle sınırlandırıldı. İktidarın genelgesinin ardından UKOME'deki kamu temsilcilerine Milli Eğitim Bakanlığı, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'yla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı üyeleri de eklendi. Böylece İstanbul İl Milli Eğitim Müdürü de İstanbul'a yeni taksi gerekip gerekmediği konusunda yapılan oylamalara katılma hakkı kazandı. Şu saçmalığa bakar mısınız? Konuyla ilgili hiçbir teknik birikimi olmayan AKP'ci bürokratlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin görev yetki ve sorumluluk alanında kalan yerlerdeki ulaşım ve trafikle ilgili projeler hakkında karar veriyor. İBB'nin bu konuda uzmanlaşmış bürokratlarının ortaya koyduğu projelerse bu saçma uygulama yüzünden hayata geçirilemiyor. Talimat üzerine karar. Allah aşkına söyler misiniz? UKOME'nin yapısının değiştirilmesi sonucu kurula atanan müdürlerin bağımsız, bilimsel ve objektif kararlar alabilmesi mümkün mü? Tabii ki iktidar ne istiyorsa o yöndeki taleplere el kaldırıyor ve İstanbulluları taksi çilesi çekmeye mahkum ediyorlar. Meselenin diğer boyutuysa daha vahim. Gelin bir de ona bakalım. Asker ve polisin elinde rapor var mı? UKOME'de Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nı temsil eden birer yetkili bulunuyor. Güvenlik bürokrasisini temsil eden asker ve polisler de UKOME'nin her toplantısında yeni taksi önerisine red oyu veriyor. Doğrusu merak ediyorum. Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın temsilcileri ellerindeki hangi bilimsel veriye dayanarak red oyu kullanıyor?
Eğer ellerinde bir bilimsel veri varsa bunu toplumla paylaşmaları ve red gerekçeleri konusunda topluma bilgi vermeleri gerekmez mi? Açıklama bekliyoruz. Yok eğer ellerinde herhangi bir bilimsel veri yoksa red oyu verirken sadece ve sadece AKP iktidarının isteğini yerine getirmek için bu yönde oy kullanıyorlarsa bu daha vahim bir duruma işaret eder. İlgili kurumların atanmış bürokratları bu konuda halka ikna edici açıklamalar yapmak ve seçilmiş İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu üzerinde vesayet görüntüsü oluşturacak tavırlardan vazgeçmek zorundadırlar. 28 Şubat toplantısını kim sunacak? Millet İttifakı'nı oluşturan ve oluşturması beklenen 6 partinin 28 Şubat'ta Ankara'da yapacağı toplantıya ilişkin hazırlıklar sürüyor. Pazartesi günü Bilkent Otel'de yapılacak toplantıya yaklaşık 750 kişi katılacak. Partiler 40'ar kişilik kontenjanla temsil edilecek. Toplantıda 250'ye yakın gazetecinin yanı sıra 250 sivil toplum kuruluşunun da temsilcisi yer alacak. Başarılı belgeselci. Saat 13.30'da başlaması planlanan toplantının sunuculuğunu ise deneyimli gazeteci Tuluhan Tekelioğlu üstlenecek. Bu bilgiyi edindikten sonra Tekelioğlu'nu aradım. Başarılı belgeselleriyle adından söz ettiren meslektaşımız Tuluhan Tekelioğlu, teklif az önce geldi. Tarihi bir görev olduğu için kabul ettim. Teklifin bana gelmesinden de gurur duydum dedi. CHP ve İYİ Parti'nin önerdiği Tekelioğlu ismi üzerinde uzlaşan partiler toplantıda çalınacak olan müziğe ilişkin arayışını ise sürdürüyor. Müzik konusunda bugün karar verilmesi ve toplantının provalarına başlanması bekleniyor. Bu arada CHP, İYİ Parti, Demokrat Parti, DEVA, Gelecek ve Saadet Partisi'nin üzerinde uzlaştığı 23 sayfalık metinde yer alan ifadelerde 28 Şubat'taki toplantıda Genel Başkan Yardımcıları tarafından sırayla okunacak.